Değerli katılımcılar, hoş geldiniz tekrar. Ulunay Hoca'dan sonra anlatmak benim için de çok büyük bir şans. İnstabilitenin hem temel özelliklerini hem tamir yöntemlerini çok iyi anlattı hoca. Posterior instabilite anteriora göre oldukça az rastlanıyor. Ama temel prensipleri aynı. Sadece kameranın yerleşimi değişecek bizim için. Tanı ve tedavisi daha zor posterior instabilitenin. Özellikle tomografinin yaygın kullanıma girmesinden sonra literatürde bu konuda çıkan yayınlar da artıyor. İnstabilitelerin çoğu anterior instabilite %95 düzeyinde, %2 ile 10 arasında posterior instabilite görüyoruz. Eğer akut bir vaka gelirse, bize çıkıkla gelirse bu çoğunlukla temas sporları, epileptik nöbetler ya da elektrik çarpması sonucu geliyor. Kronik bir posterior instabilite, subluksasyon ya da eklem uyumsuzluğu görürsek de bu özellikle başüstü aktiviteyle uğraşan insanlarda ya da bu sporları yapanlarda kronik mikrotravmanın etkisiyle görülüyor. Buradaki görüntünün de olduğu ilk vaka 1839'da tanımlanmış. Sir Astley Cooper bir post epileptik çıkık sonrası tariflemiş. Daha sonrasında da tedavisinde McLaughlin'in subscapularis transferi ya da tuberculum minus transferleri konuşulmuş. Bunlar anlatıldı. Özellikle omuz ekleminin stabil halde kalması oldukça zor görünüyor. Her yöne hareketli bir eklem. Kayık tabak içindeki bir armut gibi pek çok yöne hareket ediyor ve çıkması kolay görünüyor. Baş ve glenoidden ve kapsülden daha büyük. Ancak labrumun olması, kas ve bağ dokusunun olması, anatomik yapısı ve özellikle negatif basınç eklemin stabil kalmasını sağlıyor. Posterior stabilizanlar anteriorun eklemin arka kısmında gördüklerimiz, kapsülün olması, inferior glenohumeralin posterior bandı. Özellikle bu tekrarlayan mikrotravmalarda bu bandın kalsifiye olduğu ve çok aktif olmadığı görülüyor. Bu başüstü aktiviteyle uğraşanlarda. Posterior labrum, yine kas yapıları bizim için posterior stabilizanlar. Temas sporlarıyla uğraşanlarda majör bir travmadan bahsediliyor. İlk 3 hafta için konuştuğumuz çıkıklar bizim için akut çıkıklar. Tekrarlayan travmalarda da görüyoruz. Farkı akut çıkıkla gelen hastalarda sonuçların daha iyi olduğu görülüyor literatürde. Özellikle başüstü aktiviteyle uğraşanlara göre. Travmatik bir lezyon varsa eklem içine girdiğimizde ters Bankart lezyonunu görebiliriz. Ulunay Hoca çok iyi anlattı. Humerus başındaki defektleri görebiliriz. Yine kemik defektler glenoidde olabilir ya da diğer çevredeki yumuşak dokular yaralanabilir. Onun dışında hastaya bağlı travmatik olmayan nedenler de olabilir. Glenoid hipoplazik olur. Sıklıkla bilateraldir. Beraberinde humerus başı hipoplazisi eşlik edebilir. Korakoid ve klavikula şekil bozuklukları olabilir. Onun dışında bildiğimiz bir retroversiyon var biliyorsunuz glenoidde. Özellikle omzun stabil şekilde kalmasını sağlıyor. Artmış glenoidal retroversiyon da bunun 7-10 dereceden fazla olması da posterior instabilite nedenleri içinde sayılıyor.
Nasıl çıkıyor omuz posteriora? Muayenelerinde de göstereceğim. Fleksiyon, iç rotasyon ve addiksiyondaki bir omuzun aksiyel yüklenmesiyle oluyor. Yani dirsek üstüne düşen bu şekildeki bir hasta gibi ya da temas sporundaki gibi posteriora çıkabiliyor. Kronik çıkıklarda özellikle kronik travmanın etkisi, kapsüler laksite, hastada bulunabilecek kemik deformiteleri ya da kapsülobral kompleks patolojileri eşlik edebiliyor. Asistan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum ben bu videoların hazırlanmasında. Temel olarak 3 testten bahsediliyor. Kim testi, jerk testi ve posterior çekmece testi. Kim bu posterior labral yaralanmaları tarifleyen de insan, sınıflamasını yapan insan. Humerus'un stabilize edilmesinden sonra fleksiyondaki ve addüksiyondaki kısmen iç rotasyon verilmiş bir omuza aksiyel yüklenme yapıyoruz Kim testinde. Eğer bir posterior instabilite mevcutsa bu durumda hastada bir çıkık olduğu ya da tekrarlayan kronik bir yaralanma olduğundan şüpheleniyoruz. Jerk testi de bunun biraz daha modifiye edilmiş hali. Yine benzer bir pozisyon veriyoruz hastaya. Omuz fleksiyonda, addüksiyonda kısmen iç rotasyonunu veriyoruz. Aksiyel bölgede longitudinal bir yüklenme yapıyoruz. Jerk testinde de. Şu şekilde gördüğümüz gibi bütün aks boyunca, eksen boyunca omuzun posteriora çıkıp çıkmadığını kontrol ediyoruz. Yine posterior çekmece testinde de eğer labral komplekste ya da kapsülde veya kemik bölgede bir defekt varsa omuzun nasıl dizdeki posterior çekmece gibi, arka çekmece gibi arkaya doğru hareket ettiğini görüyoruz. Kendi hastaneme baktığımda bir skapula Y grafinin çekilmesinin bile çok mümkün olmadığını görüyorum teknisyenler. İsterseniz 4 yönlü omuz grafisi isteyin. 4 tane AP grafiğiyle gönderiyorlar. Yani bu çekilebilen hastane olduğunu da düşünmüyorum şu anda çok. Ama biz asistanken çektirirdik. Özellikle aksiller grafinin de yararlı olduğu söyleniyor. Tomografi yaygın kullanıma girdikten sonra neredeyse her ilçe hastanesinde bile var. Anatomi ve patolojinin gözlenmesinde, çıkığın, akut çıkığın fark edilmesinde, özellikle kemik defektlerinin görülmesinde yararlı. Ama olmazsa olmazımız bizim için MR, labral patolojileri ve kemik dokuları gözlüyoruz. Öncelikle posterior instabil bir hasta varsa iki kısmı var bunun. Bu hasta istemli olarak da yapabilir ya da kontrolsüz kriz atakları olabilir. Rehabilitasyona uyumsuz hasta olur. Orkun Bey anlatacak bu çok yönlü instabilitede bunu kötüye kullanan hastalar da olabilir. Öncelikle konservatif tedavi deniyoruz. Yaklaşık bir 6 ay kadar konservatif tedavi deneyeceğiz. Erken dönemde gelirse aktivite kısıtlaması, genç hastada 3 hafta gibi. Sonrasında fonksiyonel rehabilitasyon bizim için oldukça önemli konservatif tedavisinde. Kapalı redüksiyon tipik bütün çıkıkların redüksiyonu gibi çıkış istikametinin kontra traksiyonu şeklinde kapalı olarak redükte edebiliriz.
Kimlerde cerrahi tedavi yapalım? En az 6 ay konservatif tedaviye yanıt vermeyen ya da konservatif tedaviden fayda görmeyen, erken akut vakada ise instabil, redükte edemediğimiz, redüksiyonda çok zorlandığımız çıkıklarda, humerus başında %25'ten fazla, yani redükte etsek bile instabil kalacak çıkıklarda, kemik Bankart lezyonunun bir kısmında anatomik bozukluk, yumuşak doku anomalileri, kapsülabral kompleks problemlerinde eğer eşlik eden lezyonlar %40'tan fazlaysa prognoz daha kötü diyoruz. Ters Bankart girişimleri yapıyoruz. Normal anterior instabilitede gördüğümüz girişimlerin bu sefer posteriorda olanı. Bununla birlikte ben hiç görmedim ama tarihsel önemi olan reverse putty plate ameliyatlarından bahsediliyor. Açık posterior inferior kapsüler kaydırmalar var. Eğer kemik dokuda problem varsa ya da anatomik bir bozukluk varsa kemik bloğu koyabiliriz. Ulunay Hoca'nın gösterdiği gibi. Glenoid osteotomisi yapılabilir. Rotasyonel deformitelerde humerusa osteotomi yapılabilir. Bununla birlikte tüberkülüm minus'un transferleri de yapılacak ameliyatlar içinde. Eğer kemik defekt çok fazlaysa, artık elimizden bir şey gelmiyorsa, bunu diğer kemik blok yöntemleriyle onaramıyorsak da artroplastiği düşüneceğiz ya da humerus başındaki kıkırdak çok defektliyse. Çok iyi anlattı hoca bu kısmı, on track, off track, remplisaj ne zaman yapalım? Benzer şekilde yine kemik defektlerinde anterior instabilitede olduğu gibi bu uygulamalarımızı yapıyoruz. Artroskopi, portaller hep posterior portalden çalışıyorduk. Giriş portalimiz bizim kameranın girdiği portal posterior portalde. Şimdi posteriordaki bir lezyonu onaracağımız için bu sefer anterior portalde olacak kamera. Lateral dekübit pozisyonunda olan hastada daha kolay instabilite cerrahisi. Tabii ki tecrübeye göre değişiyor. Lezyonu anterior kameradan gördükten sonra devamında tipik bir instabilite onarım işlemini yapıyoruz. Sınıflamasını kim yapmış? Bu bisipitolabral kompleksteki ayrılma gibi dörde ayırıyor. Defektin, labral defektin durumuna göre dört tipte inceliyoruz. Bölgeyi hazırladıktan sonra, glenoidi hazırladıktan sonra sadece Bankart onarımı yapacaksak ya da beraberinde kemik blok ameliyatı yapacaksak da ankorumuzu yerleştirip işlemleri yapıyoruz. Anterior instabilitede gördüğümüz lezyonların yine posterior instabilitede görülen şekilleri mevcut. Hagel lezyonu gibi ters Perthes lezyonunu görebiliyoruz. Bennett lezyonunu görebiliyoruz. Uzamış bir posterior kapsül karşımıza çıkabilir. Bu volüm artmasına bağlı olarak da bir instabil hale gelebilir. Kapsülün de kaydırma cerrahisiyle bu aralığı kapatabiliriz. İki hasta ile bitireceğim ben sunumu. Motosiklet kazasıyla gelen bir hasta. Hill-Sachs lezyonunu görüyoruz. Posterior labrum periostal avülsiyonu var. Kamera anteriorda. Yine glenoid bölgesi.
Kanüllerimizi açıyoruz. Portali yerleştireceğiz. Portali açıyoruz, kanülleri yerleştireceğiz. Defektin olduğu yeri görüyoruz. İyi raspalamak önemli. Yani sadece dikişe bindirmemek gerekir yükü. İzole olarak dikişte kalırsa yük, bu bölgede kemik entegrasyonu olmazsa daha sonra bize fail'le ya da revizyonla gelecek hasta. Ankoru yerleştiriyoruz. İki ip var ankorda. Dördünü de geçebiliriz geçtikten sonra. Bu suture lassoları kullanabiliriz. Posteriorda daha rahat oluyor. Ya da setin içinde bulunan kadavrada da göreceğiz. Sixter'lar, birdbeak'ler kullanılabilir. Yerleştirmek için hangisine daha alışıksa eliniz. İki farklı noktada iki ankor yerleştiriyoruz. Devamında kapsülle birlikte alarak plikasyonunu yapıyoruz bölgeye. Volümü de azaltırsak çıkış oranının azalacağı düşünülüyor. Diğer bir hasta kronik tekrarlayan travması var. Başüstü aktivitelere örnek olabileceğimiz. Burada humerus başı glenoid uyumu bozulmuş. Benzer bir şekilde başta girdiğimizde sağlam gibi bir görüntü var ama labrum instabil. Humerus başı kolaylıkla çıkabiliyor bölgeden. Yeterince kaldırdıktan sonra bölgeyi hazırlıyoruz yine. Raspalıyoruz. Kemiği ortaya çıkartmak gerekiyor. Kemiği ortaya çıkarttıktan sonra ankorlarımızı yerleştireceğiz. Ankorumuzu yerleştirdikten sonra da yine bütün iplerimizi alacak şekilde plikasyon işlemini gerçekleştiriyoruz. Sonuç olarak posterior instabilite, alışık olduğumuz anterior instabiliteye göre teşhis ve tedavisi daha zor olan, öncelikle konservatif yöntemleri denememiz gereken bir durum. 6 ay konservatif tedavide yetersiz bir hasta varsa cerrahi ve diğer durumlar gibi artroskopik uygulamalar ön planda. Teşekkür ediyorum.